Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox videosu çekiyorum. Tekrardan Roblox videosu çekeceğim. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyordum. Niye atamıyordum? Çünkü hem hastaydım hem de yani zamanım olmadı dışarı çıkmaya. Yoksa ben başka internetten bağlanıyorum o yüzden. Neyse hadi videoya geçelim o zaman. Hemen başlıyorum. Roblox'ta ne yapacağız acaba? Neye başlayacağız? Bu arada arkadaşlar traktör sesi gelebilir. Ben de kısık sesle konuşuyorum. <clears throat> Bazı yer kesmek zorunda kalacağım. Evet. Arkadaşlar benim Roblox'um yanlışlıkla silindi. O yüzden ben de tekrar yükledim. Bir de o yüzden video atamamıştım. Roblox videosu atacaktım. O yüzden şimdi az alt tuzam 01 hesabıma giriyorum. Ve oradan istediğimi yapıyorum. Burada da arkadaşlar duruyor zaten. Roblox'u silip tekrar yüklediğinde. Ne arkadaşlar bugün nereden kaçalım sizce? <laughs> Bence okuldan kaçalım. Çünkü okuldan kaçışı oynamamıştık herhalde. Oynadıysak bir daha oynayalım. Ama gerçi oynamadık. Şu ana kadar bir tane Roblox videosu atmıştım. Evet. Şimdi internet bağlantım kesildi. Arkadaşlar ben internet bağlantısını yapıp geliyorum. Hemen. Evet arkadaşlar, internet bağlantısı kesildiği için tekrar giriyor. Aa, öğretmen niye çıplak? Yanlış gösteriyor bende. Niye acaba? Her şey çıplak. Ya of ya. Arkadaşlar böyle hiç durmadan atlayacaktım ama neyse. Normalde ben çok iyi oynuyorum Roblox'u ama böyle video çekerken heyecanlanıyorum tabi. O yüzden çekemiyorum. Yani normalde Roblox'u çok iyi oynayan birisiyim video çekmeden ama video çekince çok heyecanlandığım için böyle oluyor. O yüzden böyle hem de konuşmalarımda biraz sıkıntı oluyor. Heyecanlanıyorum çünkü her insan video çekerken heyecanlanır. Bu arada arkadaşlar konuşurken yine öldüm. Tamam, bu sefer konsantre olacağım ve hiç konuşmayacağım. O yüzden Şimdi hiç konuşmayacağım. Evet. Bakın arkadaşlar, konuşmamak işe yarıyormuş. Böyle bir araba geldi. Evet arkadaşlar. Bir araba geldi. Bu yüzden şey yaptım. Arkadaşlar zaman ben bir gidip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Biri konuşuyor şu an, hiç aldanmayın. Evet arkadaşlar, şimdi kalemin üzerinden geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar, kalem niye bizden büyük? Evet, dolaplar. Dolapların boyu normal bence. Çünkü dolaplar zaten o kadar oluyor. Ama şeyin yüzü bile gözükmüyor bende. Ne oldu acaba, Roblox'ta mı bir sorun oldu? Belki Roblox'ta bir sorun olmuştur. Çünkü benim tabletimde hiç öyle olmuyordu. Of. Evet. Arkadaşlar bu arada bugün moralim birazcık bozuk ama motivasyonumu düşük tutmuyorum. Yani yine de sizin karşınıza böyle motivasyonsuz çıkmak istemiyorum. Gerçi yüzümü görmüyorsunuz. O renkleri bile kaybolmuş. Nasıl yapacağız? Şimdi. Acaba niye kayboldu ya? Değmedim ki. Of ya. Evet, şimdi geçelim şuradan. Bu arada arkadaşlar ben konuşmadım. Burada bence Uf, değilmiş ya. Bence burası. Evet. Bu sefer orta diyeceğim. Yes.
Evet, burayı da başarılı bir şekilde geçtim. Create 2000. Aa ya. Of. Çok saçma sapan bir şey oldu arkadaşlar orada, gördünüz mü? Last name of what this game oluyor? Ha, bitti. Evet, 8. stage'deyiz. Bu arada arkadaşlar bunda 20 stage var. Aynı berberdeki gibi 20 stage var. Bu arada arkadaşlar uzun parkurun gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlara yazmayı unutmayın. Uzun parkurdan istiyorsanız. Çünkü ancak sizin isteğinizi yapabilirim. Ay Allah'ım ne olur. Evet arkadaşlar, bu arada bugün benim babam İstanbul'a gitti. Benim babam normalde İstanbul'da çalışıyor. Burayı niye açmışım ben ya? Benim babam İstanbul'da çalıştığı için hafta sonları buraya geliyor. Bir de koronavirüs var ama kesinlikle dezenfekte şeylerini kullanarak, maske kullanarak, tulum kullanarak geliyor. O yüzden bir sıkıntı yok. Zaten bulaşsaydı şu ana kadar bize bulaşırdı. Ama belki de bulaştı, ayakta geçiriyoruz. <clears throat> Ama ben babam gelmeden önce hastalanmıştım. O yüzden <clears throat> öyle oldu. Aa, en sevmediğim ya. Kanalizasyon. Arkadaşlar hiç sevmiyorum burayı. Gerçi kim sever burayı ki? Şuradan geçeyim. Şundan şuradan geçeyim. Bu arada arkadaşlar oruçlu musunuz? Yorumlara yazın. Oruçlu musunuz değil misiniz? Yorumlara yazın, bekliyorum. <clears throat> Ben oruçlu. Arkadaşlar şu an ne oldu bilmiyorum ama Cidden boğazım bir şey oldu, o yüzden öksürdüm. Ben buradan gittim oradan. Sonra buradan gittim. Sonra geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz. Buradan geçeceğiz. Sonra buradan geçeceğiz. Sonra buradan geçeceğiz. Sonra en uca dur bekle. Eğer burada yol yok. Burada yol yoksa geliyorduk. Buradan gidiyorduk ve buldum. Arkadaşlar ben okuldan kaçışı önceden oynamıştım ama sizinle de videoya çekmemiştim o zaman ama sizinle de oynamak istedim bir gün. Yani o da bugüne nasipmiş. <clears throat> Bu arada arkadaşlar yere değmiyorum ama öldüm. Bu arada arkadaşlar orada ne vardı? Kötü bir şey vardı orada. Şimdi 18, sonra bir daha kalemlerden geçiyoruz. Yay. Şimdi otobüse bineceğiz. Ve gideceğiz. Sonra da 20. stage'e ulaşacağız. Arkadaşlar ben burada şöyle bir şey yaptım. Evlerin üzerinden atlıyoruz. Evlerin üzerinde parkur olacak. Evlerin üzeri parkur yaptım. Sonra da bu şeyi yapıp bunu alıp arkadaşlar ben bunları yapamıyorum. Neyse. Şimdi evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.